Herkese merhaba. 4K yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 1. bölümdeki 5. testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. Burada bir gösterim vermiş arkadaşlar. Demiş ki Px polinomunun Qx polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm Bx kalan Kx ile ifade edilmektedir demiş. Buna göre şöyle bir tablo vermiş bize. Bunu yukarıdakine göre düzenleyelim. Şimdi arkadaşlar biz bölenle bölümü çarpıyorduk. Kalanla da topluyorduk değil mi? Bölüneni bulmak için. O zaman yazıyorum Px eşittir Qx ile burada Bx'i çarparız. Kalanla da toplarız. Yani Kx ile de toplarız. Şu tabloyu aynısını buraya geçirelim hadi. Burada da Px artı 1 vermiş. Px artı 1'i neye bölüyor? Qx'e bölüyor. Qx'i yine yazdım. Çarpı diyorum. Bölüm kısmında burada x kare eksi 2 var. X kare eksi 2 ile çarptım. Kalan kısmında da x kare artı x eksi 7 var. Artı diyorum. X kare artı x eksi 7 olarak geldi. Peki başka bir bilgi vermiş mi bakalım? Demiş ki bize Qx polinomunun sabit terimi eksi 10'dur demiş. Sabit terim demek x yerine 0 yaz demek. 0 yazdığımızda burada aslında Q0'ı vermiş bize. Q0'ın eksi 10'a eşit olduğunu söylüyor. Peki şimdi şuraya bir dönelim hadi. Burada Q0'ı kullanmak için x yerine ne verebiliriz? 0 verebiliriz değil mi? X yerine 0 yazalım. X eşittir 0 için diyorum. 0 artı 1'den burası P1 oldu. Eşittir. Q0 oldu çarpı 0'ın karesi 0 eksi 2'den eksi 2 geldi burası. 0 0 eksi 7'den de şurası da eksi 7 olarak gelmiş oldu. Biz zaten Q0'ın eksi 10'a eşit olduğunu biliyorduk. O zaman gidelim şurada Q0 gördüğümüz yere eksi 10 yazalım. P1 eşittir diyorum. Eksi 10 çarpı eksi 2 eksi 7. Yani 20 eksi 7'den 13 geliyor. Cevabımız da Bursa seçeneği oluyor. İkinci sorudayız. X bir tam sayı olmak üzere kısa kenarı x kare artı 5x artı 6 metre ve uzun kenarı 2x kare artı 11x artı 15 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsa en büyük alanlı eş kare parsellere bölünecektir demiş. Şimdi arkadaşlar burada büyük parçadan küçük parçaya doğru gidiyoruz değil mi? Büyükten küçüğe doğru. Eğer böyle ise B ile başlıyorsak biz burada EBOB'u bulmalıyız diyorduk değil mi? O zaman kısa kenarını bir yazalım. X kare artı 5x artı 6. Bir de uzun kenarını yazıyorum. 2x kare artı 11x artı 15 olarak. Bunun EBOB'unu bulacağız. EBOB'u ne demek? Ortak olarak bölünenleri bulup çarpacağız bunu birbiriyle. Şimdi bunu nasıl bulabiliriz? Çünkü burada x'leri bilmiyoruz. Ama şunları çarpanlarını ayırsak mesela x kare artı 5x artı 6 nasıl ayrılır çarpanlarına? X'e x olarak 3'e 2 olarak yazdığımızda çarpanlarına ayrılacaktır.
2x kare artı 11x artı 15 nasıl ayrılacak? 2x'e x olarak yazalım arkadaşlar. Diğer taraftan da şurayı da 3'e 5 olarak yazdığımızı düşünsek bakalım oluyor mu? 2x ile 3'ü çarptım 6x oldu. X ile 5'i çarptım 5x oldu. Topladığımızda 11x geliyor. Yani ortadaki 11x sağlanmış oluyor. Demek ki bu şekilde ayırabiliriz. Yani biz bunları aslında şöyle yazabiliriz. X artı 3 çarpı x artı 2. Diğerinde nasıl yazacağız? 2x artı 5 çarpı x artı 3 olarak yazacağız. Şimdi buraya ortak bölünenleri yazıyorduk. İkisinde de ortak bulunan ne var? X artı 3 var. O zaman burada bizim EBOB'umuz x artı 3 olacaktır. Bu EBOB olacaktır. Peki ne demiş bize arkadaşlar? Okuyalım soruyu, devam edelim. En büyük alanlı eş kare parsellere bölünecektir. Elde edilen parsellerin sayısı bir polinom olarak ifade edilmektedir demiş. Şimdi elde edilen parselleri nasıl bulabiliriz? Bak şöyle bir şey yapabiliriz. Dikdörtgenin alanını buluruz. Nedir dikdörtgenin alanı arkadaşlar? Kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıdır. Yani kısa kenarı x artı 3 çarpı x artı 2 idi. Uzun kenarı da 2x artı 5 çarpı x artı 3'tü. Bunu parseli alanına bölelim. Şimdi parselin alanı ne olacaktır? X artı 3 çarpı x artı 3 olacaktır değil mi? EBOB'u alacağız. O yüzden bunu x artı 3 çarpı x artı 3'e bölüyoruz. Böldüğümüzde ne demiş bize? Buna göre x'in hangi değeri için toplam parsel sayısı 105 olur demiş. Yani bunun 105'e eşit olmasını istiyor. Burada x artı 3'lerin sadeleştiğini görüyoruz. Şunlar gitti. Geriye ne kaldı? X artı 2 çarpı 2x artı 5 kaldı. Bunların çarpımı 105 oluyormuş. 6'dan başlayalım mesela. Şıkları deneyerek gidelim. Ya da bunu tabii ikinci dereceden denklem halinde de bunu açıp o şekilde de çözebiliriz. Ama bu sanki daha basit olacak burada. 6'yı yerine koyduğumuzda 6 artı 2'den 8, 2 çarpı 6 12, 5 de buradan 17 oldu. 8 çarpı 17 105 yapmayacaktır. O yüzden 6'yı eledim. 5'e baktığımda 5 artı 2'den burası 7 geldi. 2 çarpı 5 10, 5 de buradan 15 geldi. 7 çarpı 15 105 yapacaktır. Bu durumda cevabımız Denizli olur. Üçüncü sorudayız. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan bir p polinomunun değeri p'nin x eksi n ile bölümünden kalana eşittir demiş. Örnek demiş. Mesela burada 8 köşeli bir çokgenimiz var. İçerisine p yazdığımızda bu p8 anlamına geliyormuş arkadaşlar. Buna göre demiş üçgenin içerisine p yazılması bu o zaman p3 demektir. Neye eşitmiş? Eksi 5'e eşitmiş yazdık. Burada beşgenin içerisine eksi 5, beşgenin içerisine p yazılmış. Dolayısıyla bu p5 demektir. Bu da eksi 5'e eşitmiş arkadaşlar. Burada da altıgenin içerisine p yazılmış. O zaman bu da p6 eşittir eksi 5 olacaktır. Eşitliklerini sağlayan 3. dereceden p polinomunun, şimdi 3. dereceden dediyse arkadaşlar bu polinomu biz şu şekilde yazabiliriz. Baş katsayısı 3'müş. O yüzden şöyle başlayalım. Px eşittir 3 çarpı Mesela x eksi a çarpı x eksi b çarpı x eksi c şeklinde bir polinom olacaktır bu diyebiliriz. Ama biz burada kalanın tabi 0 olduğunu düşünerek bu şekilde söylüyoruz değil mi? Ama burada şunlara baktığımızda kalanların eksi 5 olduğunu biliyoruz. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? 3'ü bir kök olarak kabul edeceksek eksi 0 yerine de eksi 5 yazmamız gerekir. Çünkü 3 yazdığımızda sonucun eksi 5 gelmesi gerekiyor. O zaman şöyle diyorum. Px eşittir. Baş katsayımız 3'tü. Birinci kökü 3 olarak kabul ettim. X eksi 3 oldu. İkinci kökü 5 olarak kabul etsek x eksi 5 olur. Üçüncü kökü de 6 olarak kabul etsek x eksi 6 olur. Ama bunlar kök değildir. Kök olması kalanın 0 olması anlamına geliyordu. Burada kalanlarımız üçünde de eksi 5 geliyor. O zaman şuraya eksi 5 eklemem gerekiyor. Şimdi baktığımda P3 x yerine 3 yazdığımda burada şurası sıfırlanacaktır. Geriye eksi 5 kalacaktır. Aynı şekilde 5 yazdığımda da eksi 5 kalır. 6 yazdığımda da eksi 5 kalır. Ve şu demek ki aradığımız polinom buymuş. Bunu görmüş oluruz. Bize neyi sormuş peki arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 genin içerisine P yazmış. Aslında bize o zaman P7'yi soruyor. P7'yi nasıl bulacağız? X gördüğümüz yere gideceğiz. 7 yazacağız. 3 çarpı 7 eksi 3'ten 4 oldu. 7 eksi 5'ten 2 oldu. 7 eksi 6'dan 1 oldu. Şurada da eksi 5 var. 3 çarpı 4 12. 2 ile çarptım 24 oldu. 5 çıkarttığımda da 19 kaldı. Cevabım Bursa seçeneği. Dördüncü sorudayız. A, B, C, D, E, F, G, H ve K, L, M, N birer kare olmak üzere K, L, M, N'nin alanı E, F, G, H'ın alanına eşittir demiş arkadaşlar. Yani şurası A ise burası da A olacaktır diyebiliriz. KL uzunluğunu x artı 2 olarak vermiş. Yani şurası x artı 2 birimmiş. Büyük karenin bir kenarının uzunluğu iki küçük karenin çevre uzunlukları toplamına eşittir demiş. Şimdi bunların alanı eşitse arkadaşlar demek ki bunların kenar uzunlukları da eşit. Çünkü ikisi de kareydi. O zaman bununki de x artı 2. Şimdi buradan o zaman çevre uzunluğu ne gelecektir? Bunun 4 katı yani 4x artı 8 gelecektir. Aynı şekilde bunun da çevre uzunluğu 4x artı 8 gelecektir. Burada bize ne demişti? Büyük karenin bir kenarının uzunluğu iki küçük karenin çevre uzunlukları toplamı. İkisini topladığımızda 8x artı 16 yapar. Bu da büyük karenin bir kenarının uzunluğu yapıyor. Peki Px taralı bölgenin alanı şeklinde tanımlandığına göre o zaman Px'i burada nasıl yazabiliriz? Taralı bölgeyi nasıl bulacağız? Büyük kareden iki tane küçük kareyi çıkartmamız lazım. Büyük karenin alanını nasıl bulacağız? Bir kenarın karesini aldığımızda zaten alanını bulmuş olacağız. Eksi diyorum, küçük kareleri buradan çıkartıyorum. 2 tane küçük kare var. O yüzden ikisi de aynı olduğu için 2 çarpı diyorum.
X artı 2'nin karesi dedim. Px'i bu şekilde tanımlayabiliriz. Peki px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan, hemen şunu 0 eşitlediğimizde x eksi 1 geliyor buradan. X yerine eksi 1 yazdığımızda aslında bize sorduğu şey p eksi 1'miş. P eksi 1'i bulmak için de x yerine gideriz, eksi 1 yazarız arkadaşlar. Eksi 1 yazdığımızda 8 çarpı eksi 1'den eksi 8 artı 16'nın karesi eksi 2 çarpı eksi 1 artı 2'den artı 1 geliyor. Üzerinde bir de karesi var. Peki burayı bir düzenleyelim hadi. Eksi 8 artı 16'dan artı 8 geldi. Karesini aldığımızda 64 oldu. Eksi 2 çarpı 1'in karesinden de 1 geldi. 64'ten 2 çıkardığımızda da 62 gelecektir. Cevabımız Bursa seçeneği oldu. 5. sorudayız. Pnx eşittir x üzeri n artı x üzeri n eksi 1 artı x üzeri n eksi 2 şeklinde gidiyor. X üzeri 0'a kadar. Buna göre demiş P3x polinomunun P1x polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm Qx polinomu olduğuna göre Q3 kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımızda x üzeri 0'dan başlıyor. Tersten baktığımızda x üzeri 1, x üzeri 2 şeklinde nereye kadar gidecek? X üzeri n'e kadar gidecek. Yani şuradaki n'e kadar gidiyor. P3'ü bulmak için o zaman şöyle yapmamız lazım. X üzeri 0'dan başlayacak. Nereye kadar gidecek? X üzeri 3'e kadar. Yani x üzeri 3 artı x kare artı x artı x üzeri 0'dan 1 geliyor. Bu şekilde gösterebiliriz P3'ü. Bir de P1x'e bakmamız lazım. P1x'i de nasıl söyleyebiliriz? X üzeri 1'e kadar gelecek. X üzeri 0'dan x üzeri 1'e kadar. Yani bu zaten x üzeri 1 zaten x demektir. X üzeri 0 da 1 demektir. X artı 1 geliyor buradan. Demiş ki P3x P1x'e bölünecek demiş. Hemen gidelim. Bu bölme işlemini yapalım. X üzeri 3, x kare, x artı 1 bölü x artı 1 diyorum. Peki x ile neyi çarparsak x küp yapar? X kareyi çarparsak çarptığımızda burası x küp geldi. X kare ile 1'i çarptığımızda da x kare geldi. Çıkarma işlemini yapıyoruz. X küpler gitti. X kareler gitti. Geriye ne kaldı? X artı 1 kaldı. X artı 1'in içerisinde x artı 1 bir defa var. O yüzden 1 ile x artı 1'i çarptığımda şurası x artı 1 gelecektir. Çıkarma işlemini yaptığımızda kalanımız 0 olacaktır. Bize ne demişti? Buradaki bölüm qx'e eşit. Bölüm dediğimiz yer x kare artı 1 olarak geldi. Bu durumda qx eşittir x kare artı 1'dir diyebiliriz. Bize neyi sormuş? Q3'ü sormuş. X yerine 3 yazıyorum o zaman. Q3 eşittir 3'ün karesi artı 1'den 10 gelir. Cevabımız Denizli olur. Geldik 6. ve bu testteki son sorumuza. Her terimin katsayısı derecesinden 3 fazladır şeklinde px polinomları tanımlanıyor demiş arkadaşlar. Şöyle px diyelim. Px polinomunun katsayılar toplamı 150 olduğuna göre demiş. 3 tane öncül vermiş, hangileri daima doğrudur diye soruyor. Birinci öncülde demiş ki terim sayısı en fazla 15'tir. Şimdi bunun polinom olması için X'in derecesinin en az 0 olması lazım. Yani x üzeri 0'ın en küçük bunu alabiliriz biz. Yani x üzeri eksi 1, x üzeri eksi 2 gibi ifadeleri zaten alamıyoruz. Burada da terim sayısı en fazla dediği için en küçüğünden başlayarak alalım, tamam mı? Ne demişti bize? Demişti ki kat sayısı derecesinden 3 fazla. O zaman burası 3x üzeri 0, 4x üzeri 1, 5x üzeri 2, 6x üzeri 3, 7x üzeri 4, 8x üzeri 5. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. 9x üzeri 6, 10x üzeri 7, 11x üzeri 8, 12x üzeri 9, 13x üzeri 10, 14x üzeri 11 şeklinde devam edecek. Bunu nereye kadar devam ettireceğiz? Katsayılar toplamı 150 geliyor mu? Bu şekilde bakacağız, tamam mı? Buradan toplayarak gelelim o zaman. 3, 4 daha 7 oldu. 5 buradan 12, 6 buradan 18, 7 buradan 25, 8 buradan 33, 42, 52, 63, 75, 88, 92, 102 oldu buraya kadar. 102'den devam edelim. Şuraya 102'yi bir not edeyim. Ne gelecektir? 15 x üzeri 12, 16 x üzeri 13, 17 x üzeri 14. Buraya kadar şu anda 15 terim yaptı. Bakalım gerçekten de toplamları da 150 oluyor mu? 102'nin üzerine 15 daha eklediğimizde 107, 117 oldu. 123, 133, 17 de buradan geldiğinde gerçekten katsayılar toplamı 150 yaptı. Kaç tane terim var? 0'dan 14'e kadar geldiği için 15 terim var. Demek ki gerçekten de en fazla 15 terim oluyormuş. Birinci öncülümüz doğru oldu. İkinciye baktığımızda demiş ki 3 terimli bir px polinomunun derecelerinden en büyüğü en az 48'dir. Şu 150'yi bir bölüştürmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi burada en büyüğünün en az olmasını istiyor. Böyle dediği için 150'yi 3'e bölerim, tamam mı? 3 terim demiş burada. 3'e böldüm. 3'e böldüğümde ne gelecektir burası? 50 gelecektir değil mi? O zaman ortaya 50'yi yazdım. Bir düşüğünü yazdım. Bir fazlasını yazdım. Bu şekilde katsayılar toplamı ne gelecektir? 150 olacaktır böylelikle. Peki bunu nasıl yazıyoruz? 49 x üzeri 46 oluyor. Artı 50 x üzeri 47 oluyor. Artı 51 x üzeri 48 oluyor. Zaten demişti ki her terimin katsayısı derecesinden 3 fazladır demişti. O zaman bu şekilde yazabiliyoruz demek ki. Öncülde bize ne demiş? Px polinomunun derecelerinden en büyüğü en az 48'dir demiş. Evet, gerçekten de en büyüğü en az 48 oldu. İkinci öncülde doğrudur. Üçüncüye baktığımızda En büyük dereceli terimin katsayısı 10 olan Px polinomu yazılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar şuraya bir dönmek istiyorum. Şurada en büyük derecesi 10. Şuradan kessek bundan öncesinin toplamı, yani şunların toplamı, katsayılar toplamı 150'yi verir mi bize? 150'yi zaten vermediği için şöyle devam etmiştik değil mi? O zaman en büyük derece 10 olan bir polinomu bu şekilde yazamayız diyeceğiz. Üçüncü öncül yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2'den Ceyhan seçeneği olur. Bu testi çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.